Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden kod yirmi dokuzla atılan on altı işçiden biri olan Serkan Bey'le beraberiz. beş aydır işsizler ve on üç gündür direniyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bizi yayına aldığınız için.
Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bir güvenlik soruşturması süreci var işten atılma sürecinizde. Neden işten atıldınız?
Açıkçası e, biz yirmi on altı arkadaşımız yirmi Ekim iki bin yirmi tarihinde e, bir bağlı olduğumuz iştirakler olan İzalman ve İzenerji'den tek telefonla işten atıldığımız bize ulaştırıldı. Hatta e, ne hikmet kerime bilmiyorum, on altı arkadaşımız da aynı dakika içerisinde üç buçuk gibi aranıyor. Tamamen kasıtlı yapılan bir şeymiş gibi zaten bize iletildi ama hani netice itibariyle sadece işten atılmamızın bir de geçmiş süreci söz konusu. Geçmiş süreci A K P iktidarı belediyeleri, Büyükşehir Belediyeleri kaybettikten sonra yandaş basın üzerinden yaptığı demeçlerde belediyeleri topal ördeğe benzettiğini söyledi, çalıştırmayacağını da ifade etti. Bunun da belediyelere yansıması aslında bizim yirmi Ekim <clears throat> itibariyle atılmamızdan çok daha geçmişe dört beş ay öncesine dayanıyor. dört beş ay öncesinde yandaş basında belediyelerde bunun ilk adımı atıldı. Hakkımızda gazete manşetleri atılmaya başladı. İlk başta sayılarımız gazete manşetlerinde şöyle ifade ediliyordu. Belediye teröristleri işe aldı tırnak içerisinde. Terörist dedikleri arkadaşlarımız zaten bilindiği gibi A K P ile aynı A K P zihniyetiyle aynı düşünmeyen insanlar, sol sosyal demokrat insanlardı çoğu. Sayılarımız ilk başta yüzlerle ifade ediliyordu. Netice itibariyle yüzler çok inandırıcı olmadığı sürece bir süre sonra onlarla ifade edilmeye başlandı. Onlarla ifade edilen sayılar gerçekten hani arkadaşlarımızın katıldığı basın açıklamaları örnek gösterildi. Zaten istihbarat kaynaklı olduğunu biliyoruz. Basın açıklamalarının alt, oradaki çekilen görseller medyaya <clears throat> yansıtılmaya başlayınca doğrudan isim verilmeye de başlandı. Netice itibariyle bizle bu baskıyı belediye başkanlığı ise, belediye başkanlığı yönetimi ise bu baskıyı omuzlamayacağını, özellikle C H P kendi yönetiminde bu baskıyı omuzlayamayacağını, üzerinde yoğun bir baskı olduğunu ifade ederek bizleri işinden çıkardık. Güvenlik soruşturması aslında bu işin bir parçasıydı.
Hı hı.
Sadece A K P iktidarının erkleriyle, yani İçişleri Bakanlığı, valiliklerle kötü olmak istemeyen belediye, bu noktada kötüye olmak istemeyen belediye sanki suçlu işçiymiş gibi adli sicil kayıtları tamamen temiz olan işçi kapının önünde. Bir de üstüne üstelik C H P milletvekillerinin hani kod yirmi dokuz rezaletini dile getirmesi, mecliste olsun, panellerde olsun dile getirmesi yetmemiş gibi C H P'nin kendi belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi işçilerini tek taraflı olarak sözleşme kod yirmi dokuzda işleme koydu ve bizi açlığa mahkum etti beş ay süre içerisinde.
Yani aslında hedef gösterildiniz iktidar tarafından ve sonrasında da sırf bu yüzden işsiz kaldınız diyebiliriz galiba.
Evet, bu süre içerisinde önce iktidar tarafından hedef gösterildik. Bizi sahiplenmeyen e, C H P milletvekillerini için aynı şekilde İzmir'deki milletvekillerine çağrı yaptık. Bizi sahiplenin, bakın adli sicil kayıtlarımız temiz. Anayasa Mahkemesi'nin kararları, siz götürdüğünüz kararlar mevcut. Daha sonra C H P e, yönetiminin genel merkezin kararları var. Gene güvenlik soruşturmalarına dair. Zaten kısa bir süre önce Danıştay on ikinci Dairesi'nin kararı da mevcut dedik. Ve dört buçuk aylık süre içerisinde on dört tane İzmir milletvekili olmasına rağmen bir tanesi, yani Sayın Mahir Polat bu süre içerisinde arkadaşlar sizin suçsuz olduğunuzu biliyoruz ama böyle bir işlem yapıldı, sizi sahipleniyorum dedi. Dedik peki on üçten diğer kalan on üç milletvekili durumu ne olacak dedik. Tabiri caizse aynen bize kullanıldığı ifadeyi söylüyorum. Arkadaşlarımız o topa girmek istemiyorlar dedi. Yani gaz, yandaş basındaki, yandaş basındaki manşetler C H P içerisinde de etkili olmuş olacak ki gerek belediye yönetimi gerekse bürokrasi içerisindeki C H P'nin en tepesindeki milletvekilleri M Y K'daki insanlarla da görüştüğümüz zaman bize aynı İzmir milletvekillerinin dediklerinin aynısını dediler. Arkadaşlar üzgünüz, C H P'nin militan olarak ifade ettiği, zaten geçen gün de bunun üzerine bayağı tartışma döndü. Militan olarak ifade etti. Yargının önüne bizi attılar. Yargıdan aklanın gelin dediler. E, trajikomik tarafı buradan başlıyor zaten. Madem militan olarak yargıyı lanse ediyorsunuz, bunu söylüyorsunuz. O zaman işçinizi neden işten çıkarıp kod yirmi dokuzda yargının önüne atıyorsunuz? Yani netice itibariyle e, C H P Belediyesi'nde yaşadığımız sürecin başlangıç süreci buydu.
Ee,
Öyle diyebilirim.
siz aynı zamanda sendikalı işçilersiniz. Ee, bu süreçte sendikanızın tutumu nasıl oldu diye sorsam.
Sendikamızın tutumu her zaman için C H P Belediyesi'nden tarafta uzlaşmacı sınıf sendikacılığı değil de uzlaşmacı sendikacılık yolu izlendi. İlk günden itibaren sendikanın bize ifade ettiği şuydu. Geçmişte Ataşehir sürecinde yaşanılanlar, o dönemin kararları, Ataşehir Belediyesi'ndeki işlerin geri alım sürecinde C H P Genel Merkezi'nin kararlarının geneli sendikanın elinde olmasına rağmen sendika hala belediyenin bize söylediği gibi belediyenin iyi niyetli olduğunu söyledi. Bu süreçte sadece bizimle beraber iki tane eylem yapıldı sendikal düzeyde. Onlarda da tamamen tarafın asıl da sorunun valilikte olduğunu, C H P Belediyesi'nin suçsuz olduğunu söylediler. Hatta görüşmelere de biz de katılmadık. Sendika temsilcileri ve demokratik kitle örgütleri katıldı. Biz C H P Belediyesi'nden istediğimiz şuydu: bizi neden iste, işten attığına dair basın açıklaması yapmasıydı ya da basın yayın kanalıyla bir bildirim yapmasıydı. Ama netice itibariyle ne C H P Belediyesi bunu yaptı ne de bizimle görüşmek istedi.
Hı hı.
Sadece sendika Bölge başkanlığı aracılığıyla yapılan görüşmeler bize aktarıldı. Bize denilen şuydu: evet, belediyenin bu süreçte hiçbir suçu yok. Ellerinde bu dosyalar olmasına rağmen özellikle sendika yönetiminin, biz öyle gördük de zaten bunu. Ellerinde dosyalar olmasına rağmen suç hala valilikteymiş gibi yapıp biz üstüne de eylem yapmayı ya da bizi tekrar işe aldırma gibi girişimlerde bulunmayarak bizim direnişe geçmemizin önünde bizim kırılmamıza da sebep olmaya çalıştılar. Hani sendika cephesinden aslında bizi hiçbir zaman sahiplenmediler ki hala da sahiplenme girişimleri olmadı açıkçası. <clears throat>
E, tabii bir yandan da hukuki süreç devam ediyor. E, şu an ne aşamada hukuki süreç?
Hukuk şöyle bahsedeyim. İlk günden sendikanın bize sağladığı tek bir avantaj vardı. Biz size avukat desteği vereceğiz. Hiçbir masrafa karışmayacaksınız dedi. İdare mahkemesinin dava açıldı ve işe dönme ve geri işe dönüp haklarımızı alma anlamında iş mahkemesine dava açıldı.
Hı hı.
Sendika avukatı aracılığıyla vekaletlerimizi verdik. Ama bu noktada şöyle sıkıntılar var. Demin de bahsettiğim gibi belediye bize ilk başta aracılar aracılığıyla, yani sendika başkanları, demokratik kitle örgütleri aracılığıyla bize ifade ettiği şuydu. Bizim hiçbir suçumuz yok. Biz iyi niyetli, sorun valilikte. Tabii bunun e, zaman içerisinde böyle olmadığını öğreniyoruz. Ama ilk başlarda işçi e, sınıfı bu konularda yetersiz olduğu için sendikal güvence istiyor. Yani sendikanın söylediği işçi sınıfı için bağlayıcı oluyor. Yani sendika da bu konuya taraf olduğu zaman hani sorunun aslında belediye olmadığı valilik.
Hı hı.
Biz üç ay boyunca sorunun valilikte olduğunu düşünüyorduk. Ama kısa bir süre önce belediyenin biz davaya müdahil olmayacağız arkadaşlar, iyi niyetliyiz, hatta sizin dosyanıza şer koyduk, bizim için çalışmanızda bir sorun yok diyen belediye yetkililerin aslında davaya valilikten daha çok müdahil olduğunu gördük. Şu noktada gördük. Açıkçası ilk günden de bize davalarınız çok kısa sürecek, biz sizi geri alacağız diyen belediye yetkilileri aslında mahkemenin savunma istemesi neticesinde belediye şu yanıtı veriyor. Hatırlarsanız otuz Ekim iki bin yirmide Büyük İzmir depremi oldu. Bir kayıp, insanları kaybettik.
Hı hı.
İnsanların, insanlarımız evsiz kaldı. Bu sürede belediye başkanlığının sahildeki binası da hasar gördü. Valilikten, pardon, mahkemeden belediyeye gelen yazıda savunma istediği zaman belediyenin hukuk bürosu şunu yapmış. Çok enteresan ve trajikomiktir. Yani bizden kişi başına, ki her kişi için ayrı dava açılıyor ama davanın toplam manada hepsi bir arada aynı şekilde dava açılıyor. Her kişi için hukuk bürosu bir ay savunma süresi istemiş. Yani bize İzelman ve İzenerji'den gelen satı yazılar dört satırken güvenlik soruşturması nedeniyle e, kod yirmi dokuzda işten çıkardık diyen belediye yapacağı savunmada müdahil olmaması gereken, evet arkadaşlar şunu diyecekti, suç valiliktedir, bizimle bir alakası yoktur demesi gereken belediye bir ay süre istemekle yetinmemiş. Üstüne davanın idare mahkemesine açılan davanın hukuksuz olduğunu söylemiş.
Orada ardından bir de valilikten gelen savunma da şu. Valilik de şunu diyor. Arkada yani mahkeme şunu iletmiş. Bu insanlar İzelman ve İzenerji yani özel bir çeşit taşeron şirket, yani yarı özel şirketlerde dört bin sekiz yüz elli yedi nolu iş kanuna göre çalışıyor. Ha, C H P belediyelerinin, pardon C H P milletvekillerinin Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü yasalar ve iptal ettirdiği kararlar var.
Hı hı.
Danıştay kararları var ki zaten bunlar da işçi. Benim bunları çıkarma yetkim yok. Sadece yaptığım şey birimlerin yani belediyelerin benden istediği güvenlik soruşturmaları göndermek oldu. Ben bu davayı bana niye açtınız deyince bütün oklar belediyeyi göstermeye başladı. Biz zaten son süreçte eyleme başlamadan öncesinde biz bunu kendi aramızda da sendika yöneticiyle tartıştık.
Hı hı.
Bakın dedik, şurada elimizdeki dosyanın kalınlığı yaklaşık olarak altmış yetmiş sayfa, bütün kararlar bizim lehimize. Ama neden hala belediye ortada bir suç olmadığını, kendi suçunun olmadığını iddia ediyor? Neden valiliği işaret ediyor? Buyurun o zaman, buyurun bizimle sendika olarak gelin buna bir yaptırım uygulayalım.
Hı hı.
Nihayetinde ben sekiz ayda çalışmış olsam, on sekiz ayda, on sekiz yılda çalışmış olsam şu anda haklı olan benim. Buyurun gelin eylem yapalım. Ya da bir şekilde bu yaptırımı, belediyenin uyguladığı yaptırıma karşı bir hamle uygulayalım. Ama sendikanın da bu noktada yanlışları olmadı mı dersek oldu. Sendikada ilk günden uzlaşmacı bir sınıf sergiledi. Sınıf tavrı sergiledi. Arayı bulmaya, hatta işi ileri götürerek taşerona karşı olduğunu iddia eden genel iş veya disk yönetimi belediyeyle el ele vererek bizleri A Ş'lerden iş alan özel şirketlere yönlendirmeye çalıştılar. Ve tabii bu bir süre sonra anlaşıldığı kadarıyla bu sadece kamuoyunu aldatmaya yönelik bir hamle olduğunu gördük. Netice itibariyle bütün oklar belediyeyi gösteriyorsa biz sendikaya rağmen alana çıktık sendikanın disk gömlekleriyle. Hani derseniz ki sendika çok taraftar oldu mu? Olmadı. Hatta bazı noktalarda uyarıldık bu gömlekleri çıkarın diye. Sendika yetkililere şunu dedik. Sendika da biziz, sendika da bizim. O yöneticiler de bizim gibi bu noktadan geldiler. Durumun farkındalarsa kimse gelip bu gömleği üzerimizden çıkaramaz dedi. Yani netice itibariyle dört buçuk aylık süreçte böyle bir süreç yaşandı.
Ee, e, peki ben şunu sormak istiyorum son olarak. E, işsiz kaldığınız günden beri farklı farklı işçilerin hikayeleriyle beraber aslında sormuş olayım.
Hı hı.
Neler yaşıyorsunuz?
Açıkçası şöyle anlatayım. İşsiz kaldığım süreçte kod yirmi dokuzu biliyorsunuz zaten. Hani bu kod yirmi dokuz işverenin eline verilmiş bir silah şu anda. İçi namlu doldurulmuş. Hani şöyle daha, daha açık konuşacak gerekirse, şimdi sizi iş yerinde ahlaksızlıkla suçlayan bir işveren var ama bu suçlamanın neticesinde size bir kanıt sunmak yerine şunu söylüyor. Gidin idare mahkemesinden ya aklanın gelin.
Yani işverenin elinde böyle iddia, <clears throat> A K P iktidarı böyle bir kanun, bir <clears throat> madde göndermiş.
Hı hı.
Bunu hiç şekilde koşulsuz özel sektörde de kamuda da kullanıyorlar. Ha tabii kod yirmi dokuzun S G K kayıtlarında karşılığını şu anda maliye biliyor ama netice itibariyle sekiz dokuz ay ya da bir yıla yakın çalışan arkadaşlarımız arasında tek iş yerinde tutulmuş tutanak yokken, bunu en çok C H P eleştiriyorken önümüze bir kod yirmi dokuzla şu anda, yani güvenlik soruşturmasından çok öte bir ahlaksızlıkla, bir onursuzlukla suçlanıyoruz. Direnişimiz ilk gün zaten bu onursuzluk üzerinden başladı.
Hı hı.
Netice itibariyle kod yirmi dokuzun getirisi olarak biz özel sektörde zaten çalışamıyoruz. Bu süre içerisinde bir iki arkadaşımız özel sektörde çalışmayı denedi. E, kod yirmi dokuzu gören işveren, şunu S G K kayıtlarında kod yirmi dokuzu gören işveren şunu sormuyor.
Hı hı.
Hani ne için atıldın? Sadece diyor ki iş yerinde ahlaksızlıkla suçlanan bir insanı ben niye işe aldım? E, netice itibariyle ben mühendisim.
Hı hı.
Arkadaşlarımız da farklı meslek gruplarından e, bir dönem çalışıyorlardı. E, ben mühendis olarak kendi işimi yapamayacaksam, hani herhangi bir yerde gidip bir yerde çalışamayacaksam bu kod yirmi dokuzun bendeki karşılığı ya da işverenin bana yüklediği karşılığıyla ölüme mahkum ediliyoruz. Zaten beş ay süre içerisinde de herhangi bir iş bulma <clears throat> şansımız olmadı. Ha, ufak tefek dayanışma ağları ördük kendi aramızda bir şekilde ama ne, nihayetinde Türkiye'deki yaşam koşulları da gözetildiği zaman hani bin lira, iki bin lira artık bir rakam değil. Bugün markete iki kişi, kardeşimle şu anda İzmir'de yaşamaya çalışıyorum. İki kişilik bir, iki kişinin bir haftalık market alışı dört yüz beş yüz liralar iken hani şu durumda işsiz kalıp kendi aramızda dayanışma örmek bile yani tabiri caizse ölümü e, sıt, sıtmayı göster, ölümü gösterip sıtmaya razı olmak bir çeşit yani.
Tabii pandemi koşullarıyla beraber işsiz kalmış oldunuz bir de. Ee, bu kod yirmi dokuz zaten direkt yeni iş imkanları önünde bir e, şey gibi, gölge gibi takip ediyor insanı.
Aynen. Hı.
Ee, bu süreçte yani iş arama sürecine dair e, birçok olumsuzluk yaşamışsınız anladığım kadarıyla. E, ama kendi aranızda danışarak, e, dayanışarak çözdünüz sanırım. E, büyük ölçüde tabii.
Ya büyük ölçüde demeyelim de hani günlük ihtiyaçlarımız hani e, nihayetinde hani oturduğumuz yerde bir yemek yiyebilecek, en azından bir çay içebilecek kadar bir kendi aramızda dayanışmaya çalışıyoruz. Hani bu net, netice itibariyle büyük paralardan da söz etmiyorum. Hani günlük ihtiyaçlarımızı gidebilecek bir dayanışma ağından söz ediyorum.
Hı hı.
Bu noktada sendikada, yani bizim normalde sendikanın bu dört beş ay içerisinde, bir yıl içerisinde bize fon oluşturması gereken sendika bile bu noktada gazete manşetlerinin etkisinde kalarak bizi suçlamaya devam etti.
Hı hı.
Hani bu noktada bazı şube başkanları ve temsilci arkadaşlarımızın baskısı sayesinde bir ay kadar bir e, asgari ücrete yakın bir rakam verildi. Ondan sonra bize denilen şuydu, bunun ötesinde bir toplanma ya da sizi bir fon oluşturma şansımız yok denildi.
Hani tamamen hem sendikal düzeyde ben sekiz yıl ya da on sekiz yıl çalışsam sendikaya günlük bir aylığın bir günlüğünü sen verdiğim sendika beni beş ay finanse edemeyeceğini ya pardon finanse etmekse bu ağ öremeyeceğini söyledi. Hani bu noktada sendikanın aslında bizim için bir önemi kalmadı. Hani sendikanın kendisinin değil yöneticilerinin bir önemi kalmadı. İşçi üzerinde bizi anlatmaya bizim aslında Kod yirmi dokuzun bütün C H P belediyelerinde de bütün işçi sınıfı için bir zulüm olduğunu anlatmakla yetinmedi.
Hı hı.
Bizim durumumuzu bile anlatmayan sendika, hani yüksek maaşlar alan sendika yöneticileri bu ağı oluşturamayacaklarını söylediler. Yani bizi tamamen sendika eliyle de ölüme mahkum ettiler. Bu süre içerisinde biz sizi belediyeyle beraber taşeronda iş bulduk dediler. Taşerona giden bir iki arkadaşımız, yani gerçekten geçinmekte zorlanan arkadaşlarımız ki haklı gerekçeyle bu teklifi kabul eden arkadaşlarımız da oldu. Olmadı diyemem ama işin zorlama noktası olması, gittikleri anda patronun mobbingiyle karşılaştılar.
Hı.
Yani sanki zorlama bir iş ne kadar iyi olabilirse iş teklifi o kadar iyi oldu. Hani onursuzluk üzerine belediye, sendika üzerine, onursuzluk üzerine onursuzluk yaşadık. Yani biz bu noktaya, direniş noktasına belediye ve sendikanın kendisi.
Hı hı.
Öyle diye.
Benim sorularım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ee, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Tamam, teşekkür ederim. Bu noktada şunu ifade etmek istiyorum. Hani e, son e, direnişe başladığımızın dün itibariyle, e, Cuma itibariyle on birinci günümüz geride bıraktık. Bu noktada e, bize destek veren arkadaşlara teşekkür etmekten e, teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca iki tane görüşme gerçekleştirdik belediye aracılığı. Belediye doğrudan bizi e, cid, bu sefer ciddiye aldı. Direniş aşamasında iki görüşme gerçekleştirdik. Bunun neticesinde e, bu direnişi sonlandırmamız için bizden e, şunu istediler.
Hı hı.
Biz size tekrar evet bu ortada bir hukuksuzluk var dediler. Biz bunu bazı noktalarda yanlış anlaşıl-, anlaşıldık dediler. Bize yanlış anlaşıldık dediler. Hani bunu çözmeye yönelik girişimlerimiz olacaktır dediler. Biz bu noktada belediye temsilcilerinin haber bekliyoruz. Sizin aracılığınızla belki bizi de duyacaklardır. Onu da söylüyorum. Hani kendilerine tekrar ifade ediyorum. Biz on altı kişi işten atıldık. Eyleme on altı kişi başladık. on altı kişi koşulsuz hiçbir şekilde, çünkü yasalar ve anayasa kararları, daha sonra Danıştay ve iptal kararları hepsi bizi gösteriyorken bizi yargının kucağına atmalarına ya da militan olarak atfettikleri yargının kucağına atmalarına hiçbir şekilde boyun eğmeyeceğiz. Bu on altı arkadaşımız kesinlikle işlerine dönmeyene dek biz eylem alanından çekilmeyeceğiz. Şunu da eklemek istiyorum. Az önce de bahsetmiştim. Biz beş ay mağdur olduk. Bu saatten sonra hiçbir yetkili de bize şunu söylemesin. Orada durmanı bizi mağdur ediyor. Biz mağdur olacaksak onlar da mağdur olmaya devam edecek diyor.
Çok teşekkürler. Ee, evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden Kod yirmi dokuzla atılan on altı işçiden biri olan Serkan İnan'la beraberdik.
Teşekkür ederim.
Ee, kendisiyle hem direniş sürecini hem de daha öncesini konuşmuş olduk. Ee, kazanacaklarını biz eminiz çünkü direnenler mutlaka kazanır. Başka bir yayında görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.